Değerli arkadaşım merhabalar. Dersimize polinomlarla devam ediyoruz. Önemli bir kısmından bahsedeceğiz. Polinomun sıfırları, yani bir başka deyişle polinomun kökleri. Açık söyleyeyim arkadaşlar, potansiyel soru değeri taşıyan kısımlar. Şimdi hazırsanız hemen dersimize başlayalım. Şimdi Px, Qx ve Rx birer polinom olmak üzere Px polinomu Qx çarpı Rx şeklinde yazılıyorsa, bakın dikkat ederseniz artı Kx falan yok. Yani e, kalan polinomu yok arkadaşlar. Kalan yok. O zaman biz diyeceğiz ki Qx ve Rx polinomlarına Px polinomunun çarpanları denir. Yani bunlara tam bölünüyor arkadaşlar. Şimdi örneklerimizle ne yapalım? Bu söylediklerimizi açıklayalım. İkinci dereceden Px polinomu için baş katsayısı dörttür, sıfırları iki ve eksi üçtür. Bu bilgilere göre Px polinomunu inşa etmeye çalışalım. Şimdi sıfırları iki ve eksi üç olacaksa demek ki arkadaşlar Px polinomunun x eksi iki diye ve x artı üç diye bir çarpanı olması lazım. Bak nereden anladık? Şöyle. X eksi ikiyi sıfır yapan x değeri nedir? sıfır yapması gerekiyor ya arkadaşlar. Polinomun sıfırlarından bahsediyoruz. E, dolayısıyla bakın ikidir. İşte burada bakın x artı üçü sıfır yapan x değeri nedir? Eksi üçtür. Bakın o da burada. Baş katsayısı da dört olduğu için bu ifadeyi dört ile çarptık. Şimdi örneklerle ne yapalım? Bunları arkadaşlar inceleyelim. Px polinomu ile ilgili olarak ikinci dereceden bir polinomdur diyor. Sıfırları eksi iki ve birdir. Sabit terimi eksi altıdır. İfadeleri bilinmektedir. Buna göre Px polinomunu yazınız diyor. Şimdi öncelikle Px eşittir. Sıfırları eksi iki ve bir olacaksa demek ki x artı iki diye ve x eksi bir diye çarpanı olacak. Burayı sıfır yapan x değeri eksi ikidir. Burayı da birdir. Şimdi arkadaşlar baş katsayısını bilmediğimden dolayı baş katsayısına da a yazacağım. Peki biz bu baş katsayıyı nasıl bulacağız? Bakın bir tane daha bilgimiz var. Sabit terimi altı ise Px polinomunun ne yapıyorduk? Px polinomunda x gördüğümüz yere sıfır yazıyorduk. Yani P sıfır eşittir eksi altı imiş. Daha önceki derslerimizden bunları biliyoruz. Dolayısıyla x gördüğümüz yere sıfır yazacak olursam P sıfır eşittir sıfır artı iki çarpı sıfır eksi bir. Bu da eksi altıya eşitmiş. Burası zaten eksi bir. Eksinin eksiye bölümü e, artıdır arkadaşlar. E, haliyle bak burası iki. A ile de çarptım. iki a eşittir altı oldu. Her tarafı ikiye böldüm. A'yı üç olarak bulmuş oldum. Bakın zaten bizim Px polinomumuzda bilinmeyen sadece neydi? A'ydı. Onun yerine de üç yazdım ve bizim polinomumuz bu şekilde olmuş oldu. Artık şıklarda nasıl verildiyse, yani bunları da belki dağılmış halde de verilebilir. Hiç önemli değil. Önemli olan burayı yazmak arkadaşlar. Tamam. Örnek ikiye bakalım şimdi. Polinomun sıfırlarını bulunuz diyor. Köklerini bulacağız. Yani bu ifadeyi sıfır yapan x değerlerini arıyoruz.
Şimdi altı x kare eksi x eksi bir ifadesini çarpanlarına ayırmaya çalışalım. Bakın burayı üç x'e iki x şeklinde ayırmış olsam, buraya eksi bir ile bir şeklinde ayırmış olsam. Çapraz çarptım eksi üç x, çapraz çarptım artı iki x, eksi üç x ile artı iki x'in toplamı ortanca ifade olan eksi x'i verdi. O zaman yazarken biz nasıl yazıyorduk? Düz yazıyorduk. Yani px eşittir üç x artı bir çarpı iki x eksi bir şeklinde. Polinomun sıfırlarını aradığımdan dolayı bunların her birini ne yapmam lazım? Sıfıra eşitlemem lazım. Haliyle buradan arkadaşlar x değerini eksi bir bölü üç olarak buluruz. Buradan da x değerini bir bölü iki olarak bulmuş oluruz. Demek ki polinomumuzun sıfırları eksi bir bölü üçe bir bölü ikiymiş. üçe bakalım şimdi. Üçüncü dereceden px polinomu için diyor. Sıfırları bir, eksi iki ve ikidir. Yazalım arkadaşlar. Px polinomu. Bakın sıfırları bir olacaksa x artı bir diye bir çarpanı olacak. Eksi iki olacaksa x artı iki diye bir çarpanı olacak. Ve e, son olarak iki ise arkadaşlar sıfırı, demek ki x eksi iki diye bir çarpanı olmak durumunda. Baş katsayısını biliyor muyum? Bilmiyorum. Ona a dedim. Bu a'yı bulmak için bakın bize bir bilgi daha vermiş. Sabit terimi bulmak için ne yapacağız arkadaşlar? X yerine sıfır yazacağız. Haliyle bu da P sıfır eşittir on ikiye denk geliyor. Bu bilgiyi kullanmak için x gördüğümüz yere ne yapacağız? sıfır yazacağız. Yazalım. P sıfır eşittir a çarpı sıfır artı bir çarpı sıfır artı iki çarpı e, ne olmuş oldu arkadaşlar? Hatta şurada bir hata yapmışız gibi geldi bana. Bak polinomun kökü bir olacaksa burası x eksi bir olsun ki sıfıra eşitleyince x değeri bir gelsin arkadaşlar. Tamam, burayı düzeltmiş olalım. Haliyle şurası da sıfır eksi bir olmuş oldu, değil mi? Evet. Tamam. Ve sıfır eksi iki. P sıfır da on ikiye eşitti. O yüzden on ikiye eşitledim. Burası eksi bir geldi. Şurası eksi iki geldi. Eksi bir ile eksi ikiyi çarparsam ne yapar? Artı iki yapar. E bu iki de buradan geliyor. dört. dört ile de a'yı çarptım. dört a eşittir on iki. Her tarafı e, dörde böldüm. A değerini üç olarak bulmuş olduk. Bakın hemen tembellik yapacağım. A'yı yerine burada üç yazdım. Ben ne arıyorum? Px polinomunun baş katsayısı. Şimdi baş katsayıyı arkadaşlar, baş katsayısını işte A'yı bulduk. Baş katsayısını A demiştik. Onu da zaten üç olarak bulmuş olduk. Şimdi örnek dörde bakalım. Px polinomu ile ilgili olarak diyor baş katsayısı birdir. üçüncü derecedendir. Sıfırları iki, eksi üç ve dörttür. İfadeleri bilinmektedir. Buna göre Px polinomunun sabit terimini bulunuz diyor. E, sabit terimi bulmak için x yerine sıfır yazacağım. Haliyle bizden P sıfır isteniyor. Öncelikle arkadaşlar polinomumuzun inşasını bir yapalım. Polinomun sıfırları iki ise demek ki x eksi iki diye bir çarpanımız var.
Sıfırlarından birisi eksi üç ise x artı üç diye bir çarpanımız var. dört ise x eksi dört diye de bir çarpanımız var. Baş katsayısı da bir olduğundan dolayı bakın buraya da ne yaptım? bir yazdım. Gerçekten üçüncü dereceden oldu mu? Evet. Bunlar hepsi birinci dereceden olduğundan dolayı birinci dereceden üç tane ifadeyi çarparsak üçüncü dereceden zaten olur. E, ben P sıfır yazıyorum. X gördüğüm yere sıfır yazarsam P sıfır eşittir sıfır eksi iki çarpı sıfır artı üç çarpı sıfır eksi dört olur. Burası eksi iki, burası üç oldu. Burası da eksi dört oldu. Bunları da çarptığımda eksinin eksiyle çarpımı artı oldu. iki kere üç altı, altı kere dörtten de cevabımızı yirmi dört olarak elde etmiş oluruz. beşe bakalım şimdi. İkinci dereceden Px polinomu için diyor. Bakın hem P eksi üç hem de P üç sıfıra eşitmiş. O zaman demek ki buradaki eksi üç ve üçler arkadaşlar bak sonucu sıfıra eşitlediğine göre eksi üç ve üç polinomun sıfırlarıymış. O zaman bizim Px polinomumuzu inşası şöyle yazılır. Eksi üç diye bir kökümüz var ve artı üç diye bir kökümüz varsa biz bu şekilde ifade edebiliriz. Baş katsayıyı bilmiyorum. O yüzden baş katsayıya da a diyelim. Baş katsayıyı nereden bulacağım? Bakın şu bilgiden bulacağım. E, dolayısıyla arkadaşlar x gördüğüm yere bir yazarsam P bir eşittir a çarpı burası zaten x kare eksi dokuzdur. Değil mi? X gördüğüm yere hatta şuraya x diyeyim de şimdi x gördüğüm yere bir yazayım. A çarpı birin karesi eksi dokuz ne yapar? Eksi sekiz yapar. Bu da on altıymış. Haliyle a değeri buradan eksi iki olarak bulunmuş olur. Arkadaşlar hemen a gördüğüm yere eksi iki yazdım. Ben ne arıyorum? Px'in sabit terimini. Yani P sıfır arıyorum. E, x gördüğüm yere sıfır yazacak olursam veya şurada yazalım. Daha kolay olacaktır. X yerine sıfır yazarsam burada sıfırın karesi eksi dokuzdan eksi dokuz geldi. E, A'yı da eksi iki olarak buldum. Eksi dokuz ile eksi ikiyi çarparsak cevabımızı on sekiz olarak bulmuş oluruz. Geldik şimdi altıncı ve son örneğimize. Px polinomumuz bakın ikinci dereceden ve baş katsayısı birmiş arkadaşlar. Her x gerçel sayısı için böyle bir eşitlik var. Buna göre Px artı dört polinomunun katsayılar toplamını bulunuz. Katsayılar toplamını bulmak için x gördüğümüz yere bir yazacağız. Nerede? Px artı dört polinomunda. X yerine bir yazarsam o zaman P beş eşittir soru işareti olmuş olur. Şimdi arkadaşlar bakın, eğer ben burada x gördüğüm yere eksi üç yazarsam, e, x yerine eksi üç yazalım. Eksi üç için şu sol taraf sıfır olacak.
sıfır eşittir. Ne oldu? Eksi üç yazarsam eksi dört çarpı e, eksi üç yazdım. P eksi iki olmuş oldu. Değil mi? E, haliyle bu çarpım sıfır olacaksa eksi dört sıfır olmadığından arkadaşlar p eksi iki sıfır olacaktır. Tamam. Buradan p eksi ikinin sıfır olduğu bilgisine ulaştık. Peki bu ne demek? Eksi iki bir kökmüş arkadaşlar. Eksi iki sıfır olduğuna göre eksi iki bir kökmüş. Şimdi benzer şekilde buradaki ifadeyi sıfır yapan x değerine bakalım. Bu da nedir? birdir. Yani x eşittir bir için diyeceğiz. Her tarafta x gördüğümüz yere bir yazacağız. Burası bir artı üçten dört yaptı. dört çarpı, bakın x gördüğüm yere bir yazıyorum. bir eksi birden sıfır geldi. Eşittir. Sağ taraf zaten sıfır oldu komple. E şimdi dört sıfır olamayacağına göre bu çarpımın sıfır olabilmesi için P sıfırın arkadaşlar ne olması gerekiyor? E, sıfır olması gerekiyor. Peki bu ne anlama geliyor? Demek ki sıfır da kökmüş. E sıfır sıfır dedik ya. Hem sıfır e, arkadaşlar hem de eksi iki kökmüş. O zaman Px polinomumuzu inşa edelim. Demek ki x diye bir çarpan olacak. Bir de eksi iki kökse x artı iki diye bir çarpanımız arkadaşlar ne olacaktır? Olacaktır. Baş katsayımızın zaten burada bir olduğunu anladık. Haliyle bunu bir ile de çarparım. Gerçekten de şurada bu ifadeyi sıfır yapan değerler sıfır ve eksi iki değil mi? Zaten biz sıfır ve eksi ikiyi burada kök olarak bulmuştuk. Polinomumuzu inşa ettik. Şimdi ben P beşi arıyordum. X gördüğüm yere de beş yazacak olursam beş çarpı beş artı ikiden yedi geldi. beş çarpı yediden de cevabımızı otuz beş olarak elde etmiş olduk. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.